Merhabalar. Bugün Samiye Hanım ve Erdal Bey'in evine konuk olduk. Burada e, bambaşka bir değişim yaptık. Öncelikle kapılarımızdan başladık değişime. Koyu renkli bir vestiyerimiz vardı. Onu açık renge dönüştürerek daha aydınlık bir hava yakalamaya çalıştık. Ve son olarak çok koyu renkli bulduğumuz bir mutfağımız vardı. Mutfağımızda da farklı bir tasarım yaptık. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve işlemlerimiz henüz bitmedi. Çok az bir işlemlerimiz kaldı. Sonucu da zaten birazdan paylaşacağız. Ama burada neler yaptık? İlk önce onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, çok koyu renkli bir mutfağımız vardı ve karanlık bir hava oluyordu burada mutfağımızda. Biz onun için aydınlık renkleri tercih ettik. Kırık beyaz rengini kullandık. Ara fayansta da biraz modern bir hava yakalamak için de böyle farklı bir ton yakalayarak bütünlük sağlamaya çalıştık. Kulplarımızı değiştirdik. Zaten kulplarla da bütünlük sağlamaya çalıştık. Çok az bir rötuş işlemlerimiz kaldı. Sonucu da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umarım siz de yeni evimizin tasarımını beğenmişsinizdir. Siz de değişim hikayelerimizin kahramanı olmak istiyorsanız bize D M numaramızdan, ayrıyetten de sıfır beş yüz elli dört beş yüz otuz altı yetmiş altı kırk altı numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten bu paylaşmış olduğumuz güzel videoları ve içerikleri görmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.